Sağlayamıyor. Bunu görüyorum. Sağlasaydı görürdük. Yıllardan beri e, bizim üniversite, yani bilim yuvası dediğimiz bu yerlerde e, bana göre e, birçok sebebi var. Bunlardan bir tanesi siyasi sebepler. Yani bu e, işte e, işte bilim adamı kayırmaları, öyle diyelim artık, işte doçentler, e, proflar, e, bazı üniversitelerin e, yanlı tutumları, e, fark etmez. İster devlet yanlısı olsun, isterse başka e, tam aksi de olsun. İkisi de taraftır aslında bana göre. Yani e, ikisi de ekstrem, kötü kötü sonuçtur bunca. Yani bir üniversitenin, bir kurumun devleti yanında olması e, de bana göre sürekli e, yanında olması da kötü bir şeydir. Veya başka bir üniversitesinde tamamen devleti dışlayan bir şekilde olması da bana göre kötüdür. Bunlar yani şekerin de çok fazlası nasıl zararsa, e, kararı iyiyse bana göre e, eğitimle alakalı e, işte üniversitelerin daha çok sebepleri de var aslında. Yani oraya kadar gelinceye kadar o çocuk eğer düzgün yetişmemişse üniversite ona ne yapsın ki? Ne yapsın ona yani?
Şimdi konu başka yere gidecek ama e, çok üniversite açılıyor olmak, e, bilimle bunu paralel olarak geliştiğini söylemek çok zor. Yani üniversite açmak, e, işte Türkiye'de e, nüfusun, işte gençlerin belli oranı üniversiteyi bitiriyor olması bizi bir adım ileriye taşıdığını düşünmüyorum ben. Yani içini doldurmadığınız bir şeyi, yani şuna benziyor. Fıçının içi boşsa dışına da bir şey taşmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani içini doldurmak lazım.
İnan o konuda hiç bilgim yok. Şöyle bir şey, yani öyle bir şey olsa duymamız lazım. Öyle değil mi? Şimdi mesela bir üniversite bir şeyler yapmış, bir buluş yapmış veya bir şeye katkı yapmış diye ben duymadım, bilmiyorum.
Onun hakkında detaylı bir yani bilgim yok açıkçası şu an için üniversitelerle ilgili bir bilgim yok.
Vallahi son zamanları dersen ikiye ayırmak gerekiyor. Tamam. Daha önce üniversite vardı, şimdi üniversiteler var. Ha, bu ayrımı nasıl yapacak dersen, daha önce belli üniversiteler vardı. İnsanlar oralara girmek için gerçekten mücadele veriyorlar. Şimdi her yere sadece ekonomik kaygıyla, sırf bulundukları ile ekonomik yardım olsun diye üniversiteler açtılar. Bana göre yüksek liseler. Onun için bilimden de hızlı uzaklaştırmıştır. Bilim adamı da gerçekten değer verilmediği için, bilim adamı da dikkate alınacak bir sistemden şey ettiği için. Yani şöyle söyleyeyim ben sana kısaca. Bu ülkede bilim adamına ihtiyaç yok.
Ben bu konuda hiç düşünemiyorum yani katkı, yani onlar tamam güzel insan yetiştiriyorlar, eğitimli, eee, insanlığa faydalı olabilecek bilim konusunda ama arkalarında duran olmadığınca eee, ne oluyor? Savruluyorlar ya da kayboluyorlar.
Katkı sağlayan çok güzel üniversiteler var ama üniversiteler o kadar geniş oldu ki her tarafta üniversite oldu. O yüzden bence sıkıntı az olsun öz olsun. Ee, aslında çok katkı sağlayabilirler ama bu şekilde giderse çok açıldığı için eğitim seviyesi yine düşüyor bence.
Yani üniversiteler e, ileriye doğru tabii ki okuduklarında, mesela benim kızım da üniversite okudu ama şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Bekliyoruz. Üniversiteler çalışma yürütülüyor tabii ki ama fakat hep güzel üniversitelerden alınıyor işçiler.